Evet, çocuklar hindi ile konuşuyorlar. Ya şuradan yavaş yavaş yaklaşalım, gelin. Ama ürkütmeyin şuradan. Hadi konuş, o da o da cevap veriyor. Hadi. Şuraya geç Meri. Evet, hindi ile konuşuyorlar şu anda. <laughs> Cevap veriyor hindi de onlara. Mira ne dedi hindi? Ne dedi?
Teşekkür ederim dedi.
Ne dedi?
Pırtı, pırtı varmış dedi.
Sana ne dedi oğlum? Evet, hadi gel hindi bu taraftan çekelim. Hindi görünmüyor.
Hindi kakam var dedi.
İşte. Öyle bir şey dememiştir.
Hindi tutuyorum dedi.
Evet. Bizimkiler hindi cevap veriyor. Hindi.
Yine teşekkür ederim dedi ve kaç dedi.
Evet, hindi ile konuştular gördüğünüz gibi.
Teşekkür.
Meri şuraya gel. Şuraya geç. Seni de çekeyim.
Yok anne.
İkiniz aynı karede.
Yok anne.
Evet, hindi ile muhabbetimiz daha bitirelim mi anneciğim? Öksürmeye başladım. Hoşça kalın.
Yok.